İç Anadolu Kariyer Fuarı Konya'da kapılarını açtı. Gençler iş imkanlarıyla buluşmaya hazır. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda düzenlenen İç Anadolu Kariyer Fuarı Selçuklu Kongre Merkezi'nde kapılarını açtı. Fuar, gençlere istihdam olanakları ve kariyer planlaması konusunda rehberlik etmeyi hedefliyor. Sektör liderleri, akademisyenler ve iş dünyasının önemli isimleri gençlerle buluştu. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Doçent Doktor Salim Atay yaptığı konuşmada on yedi üniversitenin fuar kapsamında bir araya geldiğini söyledi.
elli tane bölgesel kariyer fuarı yaptık. yüz kırk altı üniversitenin işbirliğinde. on altı üniversite ve Selçuk Üniversitesi'nin ev sahipliğinde on yedi üniversite bir araya geldi. Bu kadar üniversite bir araya geliyor. Böyle büyük, muhteşem bir organizasyon yapıyor. Salonun altı, üstü, her yeri dolu. Dışarısı da dolu şu anda.
Fuara, Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği ve üye firması İninal, platin sponsor olarak destek verdi. TÖDEV'in düzenlediği sertifika programları ve bilgilendirme oturumları finansal teknolojiler alanına ilgi duyan gençlere yeni fırsatlar sundu. İninal Genel Müdürü Erdal Özcan, dijital finans çözümlerinin hızla geliştiğine dikkat çekti. Genç yeteneklerin bu dönüşüm sürecine dahil olması gerektiğini söyledi. Fuar, iş dünyasının beklentilerini öğrenmek, insan kaynakları uzmanlarıyla görüşmek ve kariyer fırsatlarını değerlendirmek isteyen gençler için önemli bir platform sundu.